Yani açık inovasyonda ne dedik az önce? İşte olabildiğince geniş kaynaklardan, geniş insan topluluklarından beslenmek fikir anlamında. Şimdi fiziksel dünya bir takım sınırlar, kısıtlar getiriyor. Yani işte nasıl bir yerde yapacaksınız, nasıl yöneteceksiniz, işte gelen giden, işte mesela sizin hani ön ayak olduğunuz etkinlikler 24 saat sürüyor, 48 saat sürüyor. İşte bunu hani 500 kişiyle yapmak, 1000 kişiyle yapmak tabii hani çok kolay olmuyor. Bu sebeple aslında burada bir dijital araçlar bir çözüm olarak ortaya çıkıyor. Madem açık inovasyon yapıyoruz, madem açılıyoruz, o zaman bunun sınırlarının fiziksel önündeki, yani önündeki fiziksel engelleri kıralım, aşalım. Dijital dünyayla erişebildiğimiz kadar hiçbir coğrafya sınırı olmadan, hiçbir mekan sınırı olmadan, dil sınırı olmadan, hiçbir sınıra bağlı kalmadan herkese açılabilelim. Şimdi bununla ilgili dolayısıyla aslında dijital araçlar açık inovasyonun etkin olmasında çok önemli bir yere oturuyor. Şimdi burada biz mesela bu konuda işte bazı ürünler, çözümler geliştirmeye çalıştık. Bir tanesi Novipool. Burada işte kurum içinden, tedarikçilerden, belirlediğiniz gruplardan işte fikir toplama, işte bir konuya çözüm toplama, onların bir arada tartışmaları bu konuyu. Bir konuyu oluştururken bunu böyle pişirerek birlikte oluşturma, fiziksel olarak bir araya gelemeyecek grupları veya zaman olarak aynı anda bir araya getiremeyeceğiniz grupları bu tarz böyle dijital araçlar üzerinden açık inovasyonu açma gibi bir, mesela Novipool böyle bir ihtiyaca karşılık geliyor. Bir kurumun açık inovasyon sürecini yönetmesi. Noviboard yine daha böyle birebir peer to peer denen herkesin kendi arasında bir şeyler yapabildiği, yine fikir toplayabildiği, yine etkileşebildiği, yine yeni çözüm toplayabildiği bir platform haline geldi. Dolayısıyla yani buradaki ihtiyaçlar hep bir dijital dünya bir imkan getiriyor. Açık inovasyon olabildiğince açılmak istiyor. Fiziksel dünya buna sınır getiriyor ama dijital dünyayla, dijital imkanlarla burayı aşabilir duruma geliyoruz. Tabii sadece hani Novipool, Noviboard değil, birçok ürün var. Dünyada da birçok bu konuda geliştirilmiş çözümler var. Burada firmaların, kurumların, kuruluşların, grupların bu tarz dijital araçları mümkün olduğunca kullanmasında da fayda var.